Herkese merhabalar. Bugün on dakikalık tüm vücut egzersizleri paylaşacağım sizlerle. Hazırsak hep birlikte başlayalım. Ayaklarımı kalça kemiği genişliğinden bir tık daha fazla açtım. Elleri belime aldım. Derin bir nefes aldım ve nefes vererek parmak uçlarını yükselip iniyorum. Küçük küçük bileklerimi ve bacaklarımı ısıtıyorum. Aşağıdan yukarıya doğru bedenimin uzadığını hissederek, omurlarımın açıldığını hissederek yükselip iniyorum. Ve ayaklarımı sağa sola yamultmuyorum asla. Direkt yukarıya parmak uçlarımın boğumlarını yerleştiriyorum sadece. Yukarıda kaldım. Küçük bir şekilde dizlerimi büküp düzleştirip basıyorum. Yükseldim parmak ucuna. Küçük bir squat. Tekrar uzattım ve bastım. Tekrar alarak aşağıya, vererek yukarıya ve nefes alarak bastım. Nefesinizi tutmayın. Nefes alışverişine devam ederek vital kapasitenizin artması için kaliteli oksijen alıp vermeniz gerekiyor vücudunuza. Benzin gibi düşünün. Nefes alıp vermeyi unutmadan devam. Yükseldim, büktüm, yükseldim, bastım. Son kez yükseldim, büktüm ve tekrar yavaşça bastım. Ellerimin ikisini de enseme doğru alıyorum. Ayaklarımın arasını açtım. Hafif bir turn out pozisyonuna getirdim. Ama bu kadar çevirmek değil. Parmak uçlarım ve dizim karşıya bakıyor. Ellerimi enseme aldım, sırtımı açtım ve nefes alarak squat'a oturuyorum. Nefes vererek kalktım, gövdemi bir tarafa doğru shift ettim. Tekrar alarak oturdum ve vererek kalkarken diğer tarafa doğru. Devam. Aldım ve bir tarafa doğru. Hem bacaklarım hem gövdemin yan kısmı, yan karın dediğimiz bölgemiz aktif bir şekilde çalışıyor. Devam. Aldım ve vererek döndüm. Dört tane daha. Al. Devam. Ve döndüm. Haydi iki tane daha yapalım. Ve gittim yana doğru. Son bir tane yapıyorum. Ve merkeze geldim. Ellerim hala ensemde. Bacaklarım paralelde düzelttim. Ve aldım nefes. Vererek tek dizimi yukarıya doğru çekip ona doğru dönüyorum. Dizime dokunmaya çalışmıyorum. Omurgamı twist ediyorum. Kalçamı oynatmadan, yani kalçamı çevirmeden hareketi sırtımdan yapmaya çalışıyorum. Dengede kalıyorum ve vererek dönüyorum. Dört tane daha. Devam. Yine hala yan karın ve bacağımız çalışıyor. Bir tane daha yapalım. Şimdi diğer tarafa dinlenmeden. Ve bunları isterseniz, zorlaştırmak isterseniz ayak bileği ağırlığı ile deneyebilirsiniz. Hani bu bana hafif geldi, ben biraz daha zorlanmak istiyorum derseniz ayak bileği ağırlığı ile de yapabilirsiniz hepsini. Devam.
Hadi iki tane. Ve yavaşça geldim. Şimdi biri önde biri arkada. Lunge pozisyonuna geliyorum. Yine isterseniz zorlaştırmak için ellerinize ağırlık alabilirsiniz. Nefes alarak yana doğru açtım. Nefes vererek öne doğru kollarımı getirdim. Alarak indim, vererek öne. Aldım, vererek yukarı. Bu dizimin öne gitmesine izin vermiyorum. Direkt arkadaki dizimi yere paralel indirecekmiş gibi konumlarsanız o zaman öndeki bacağınız ileriye doğru hamle yapmayacak. Bir tane daha yapıyorum ve hemen bunu yanına aldım. Diğerini geriye aldım. Kollarımı açtım ve nefes alarak indim. Vererek yukarı. Devam. Sırtınız dik olsun. Kalkarken bacakları tamamen düzleştirmeye çalışın. Yarımda kalmasın. Acele etmeyin. Devam. Bir tarafta dengemiz daha kötü. Gördüğünüz gibi benim bu tarafta dengem daha kötü. Sol ayağımda dengeyi sağlamak biraz daha zor oluyor diğerine göre. İki tane daha yapıyorum. Ve yavaşça geldim. Plank pozisyonuna geliyorum şimdi. Ellerimi aldım. El bileklerinde problem olanlar yumruk yapabilirsiniz. Veya çok zorlanıyorsunuz hala dirsekleri koyarak da yapabilirsiniz. Ve bir şey daha göstermek istiyorum. Şu şekilde tuttuğunuzda biraz daha az bileğinize yük binmiş oluyor. Hani bu paralel biraz daha sıkıştırabiliyor. Bu bir tık daha konforlu hale getirebiliyor. Tek tek ayaklarımı aldım geriye doğru. Bir sağ dizimi çektim. Bir solu çektim. Hop, sıçradım. Bir sağ, bir sol ve omurgamı yuvarlamıyorum. Hareketi bacağımdan yapıyorum. Belimi stabil pozisyonda tutuyorum. Karnım da çalışıyor. Kollarım da, bacaklarım da. Ve omurgamın etrafındaki küçücük kaslarım da devrede. Devam. Son kez. Dizlerimi koydum. Dirseklerimi yere yerleştirdim. Ve sağ bacağımı uzattım geriye doğru. Dümdüz yukarıya doğru kaldırıyorum. Sanki biri ayağımdan tutup çekiyormuş gibi uzatarak yukarıya kaldırıyorum. Devam. Küreklerimin içine düşmüyorum. Boynumu kapatmıyorum. Karnım sıkı. Ve iki tane daha. Yavaşça geldim. Diğer bacağımı uzattım ve nefes vererek yukarı.
Devam. Vererek sık karnını. Beş tane daha. Dört, üç, iki ve bir. Çocuk pozisyonuna geçiyorum. Buradan dört ayak pozisyonuna geldim. Ayak parmak uçlarımı yere taktım. Upstretch pozisyonuna çıkıyorum. Ve buradan yavaşça yuvarlanarak geriye doğru geldim. Bir tane dizimi büktüm. Diğer bacağımın arkası esniyor. Şimdi bacak değiştiriyorum. Bu pozisyondayken ense kökünüzü aşağıya doğru göstermeye çalışın. Yani şöyle, şöyle kalmayın. İki dizimi de büktüm ve yavaşça yuvarlanarak geriye doğru yuvarladım omurgamı. Doğruldum. Ellerimi arkada birleştirdim ve hafifçe dizlerimi büktüm. Gövdenin ön kısmını açıyorum geriye doğru. Derin nefes alıp veriyorum. Ve doğruldum. Bir roll down yaptım. Kollarımı çektim. Omuzlarımı esnetiyorum. Dizlerimi büktüm ve yuvarlayarak her bir omurumu tek tek yerleştiriyorum. Saçım başım dağıldı biraz. Şimdi güneşi selamlıyorum. Bu kısa programı isterseniz antrenmanınıza ekleyebilirsiniz veya üç sete tamamlayabilirsiniz. Tekrar sayısını artırabilirsiniz veya ağırlık kullanarak daha da zorlaştırabilirsiniz. Size bırakıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.